Selamlar dostlarım, Beyaz Kurt ben. Bugün sizlerle MERTCAN BAHAR draması hakkında birazcık konuşmak istedim. Dramayı hem canlı yayında hem de canlı yayından sonrasında takip ettim ve gördüğüm kadarıyla iki tarafta da hatalar var. Ve beni takip eden insanlar zaten bunu biliyor ama yine de baştan söyleyeyim, iki tarafı da seviyorum. Ve bu videoda elbette herhangi bir şekilde taraf tutmayacağım. Bu süreçte iki tarafın da yapmış olduğu hatalardan bahsedeceğim ve konu burada kapanacak. Neyse, daha fazla lafı uzatmadan gelin konuya bir giriş yapalım. Her şey bir eleştiri kanalının MERTCAN BAHAR hakkında video yapmasıyla başladı. Uhud Mertcan Bahar'ın yapmış olduğu bu videoda Mertcan Bahar'ın son videosunda tırnak içinde yapmış olduğu terbiyesizlikten falan bahsediyordu. Peki bahsettiği bu terbiyesizlik neydi? Gelin bir izleyelim.
Beyler bir şey diyeceğim, çok önemli, çabuk bakın.
He.
Kral çıplak.
Ya oğlum ya.
<laughs>
Ben niye senin yarrağını görüyorum ya?
Lan kral çıplak diyorum ya, anlamıyor musun?
Evet, MERTCAN BAHAR son videosunun bir yerinde kral çıplak diyerek donunu aşağı indiriyor ve bu kesit Twitter'da bayağı bir gündem oluyor. Bunun üzerine bazı kullanıcılar Mertcan Bahar'ın tutuklanması için Twitter'da hashtagler bile başlatıyorlar. Ama bazı insanlar sadece ya mertcan bahar bu sana bence yakışmadı deyip geçti. Ki bu konuda bence bir eleştiri yapılacaksa da yapılması gereken tek eleştiri de budur. Yani en fazla mertcan bahar bu hareket sana yakışmadı dersin ve geçersin. Birinin tutuklanmasını da istemezsin yani. Çünkü Mertcan Bahar'ın yapmış olduğu bu hareket her ne kadar size göre etik olmasa da tutuklanmasını gerektirecek herhangi bir suç yok. Çünkü görüntüler tamamen sansürlü olduğu için Türk Ceza Kanunu'na göre suç unsuru barındıran herhangi bir eylem yok. Ki böyle bir hareket televizyon karşısında yapılsaydı bile en fazla, bakın en fazla diyorum, para cezası falan verilirdi. Yani yine yargılanmazdı o kişi. O da televizyon karşısında olduğu için tabii ki. Çünkü televizyon programları biliyorsunuz genel yaş kitlesine hitap ediyor. Yani en azından birçoğu öyle. Fakat YouTube'da böyle bir durum söz konusu değil. YouTube'un bir yaş kısıtlaması var. Fakat Uhud ise yapmış olduğu bu videoda Mertcan Bahar'ın bu yaptığının suç olduğunu ve bundan dolayı eğer ki birisi kendisini CİMER'e şikayet ederse kendisinin tutuklanacağını falan söylüyordu. Ve Uhud'un kesinlikle yanlış yaptığı kısımlardan bir tanesi de bu zaten. Çünkü Uhud'un videosunda şöyle bir kesit var.
Hani bunun etiklik ahlaklık tarafını geçeceğim ama hukuki yönden bakarsak eğer Mertcan Bahar'ın bu videosu cimerlenirse üzgünüm ama kanalı kesinlikle kapanır.
Şimdi ben Uhud'u tanıdığım için burada kendisinin aslında kötü bir niyeti olmadığını biliyorum. Çünkü eleştiri ve podcast konseptinde biliyorsunuz. Herhangi bir konu üzerinde konuştuğumuz zaman o konuya dair görseller falan kullanıyoruz ama Uhud'un burada bu konudan bahsederken direkt ekrana cimer fotoğrafı koyması direkt olarak hedef göstermek dostlar. Bunun osu busu şusu maalesef ki yok. Böyle bir niyetinin olmadığını biliyorum fakat bu yine de hedef göstermek oluyor. Yani bundan dolayı Uhud'un bence bir özür dilemesi gerekiyordu. Fakat canlı yayında mertcan bahar kendisine videosunda herhangi bir hatası olup olmadığını sorunca Uhud benim videomda herhangi bir hata yok dedi. Ama benim kendisini hatalı bulduğum kısım tam da burası. Yani bu konuda bence Uhud hatasını kabul etmeliydi. Çünkü bu hedef göstermektir. Yani dostlar, ben mesela birisi hakkında konuşurken böyle bir şey yapsaydım eğer, emin olun benim videomdan sonra o kişiye yirmi otuz tane şikayet gelirdi. O yüzden dediğim gibi birisini eleştirirken hedef göstermemeye dikkat etmek lazım. Neyse, Uhud hakkında konuştuk. Şimdi gelelim Mertcan Bahar'a. Mertcan Bahar bu olaydan sonra Uhud'la bir canlı yayın yapıyor. Fakat yayının özellikle ilk dakikalarında Mertcan Bahar Uhud'a karşı çok fazla üstten konuşuyor. Hatta bazı yerlerde bildiğiniz tehditkar davranıyordu. Ha bunu elbette sinirli olduğu için bu şekilde davrandı diye geçiştirebilirsiniz. Ancak yine de yirmi beş bin kişinin önünde bence bu şekilde davranılmamalıydı. Neyse, bu olaydan sonra bir şekilde Ebo konusu falan da açılıyor bu arada. Ve Ebo konusunda ben Mertcan Bahar'ın kesinlikle haksız olduğunu düşünüyorum. En azından yanlış düşündüğünü düşünüyorum. Ki Ebo hakkında zaten bir video yapacağım. Yapmış olduğum o videoda zaten niye haksız olduğunu göreceksiniz. Yani Mertcan Bahar canlı yayında birkaç yerde Ebo'yu savunurmuş gibi oldu. Fakat Ebo'nun savunulacak bir tarafı olduğunu düşünmüyorum şahsen. Hani bunu da şey diyerekten söyledi işte, bu ülkede yargı var, hukuk var. Ebo madem suçlu o zaman niye hapiste değil falan. E iyi de Twitch'te sahte bit yapan insanlar da hapiste değil. Peki bu onların bu olayda suçu olmadığını gösterir mi? Elbette göstermez. Yani bu ülkede yirmi beş sabıka kaydı olan insanlar bile dışarıda elini kolunu sallaya sallaya gezip cinayet işleyebiliyor. Ve sen böyle bir ülkede gerçekten de hak ve hukukun olduğunu düşünüyor musun? Düşünüyormuş bu arada, çünkü devamında bunu da savundu. Fakat ben dediğim gibi Mertcan'a bu konuda asla katılmıyorum. Her zaman söylerim, tekrardan söylüyorum, söylemekten de geri durmayacağım. Türkiye bir hukuk devleti değildir. Bu hükümet başta olduğu sürece de asla olmayacaktır. Zaten her şey tek bir adamın karar verdiği bir ülkede hukuk var demek de birazcık saçmalamak ve düşüncelerini söylemekten korkmak oluyor bence. Çünkü hukukun tanımına uymayan bir şey zaten bu. Bu kral çıplak mevzusuna gelecek olursak da dostlar, yani ben buradan dolayı Mertcan Bahar'ın yargılanmasını doğru bulmuyorum. Ha, yaptığı şeyin yanlış olduğunu düşünebilirsiniz bu arada. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ben mesela küçük bir kardeşimin böyle bir videoya denk gelmesini istemezdim ama şöyle bir mantıklı düşündüğüm zaman ben zaten küçük kardeşime Mertcan Bahar izletmem ki. Yani kendimi de izletmem. Kendimi de izletmem çünkü ben videolarımda küfür kullanan bir insanım. Zaten iyi bir örnek değilim çocuklara. Yani bu platformda kimsenin aslında iyi örnek olma gibi bir çabası yok. Olmak da zorunda değil zaten. Hepimizin illaki yanlış yaptığı veya kötü örnek olduğu konular vardır. Ama bizi biz yapan şeyler de bunlar. En azından kendi karakterimizi insanlardan gizlemiyoruz. Gerçekte neyse kamera karşısında da oyuz. Yani dediğim gibi burada yapılabilecek maksimum eleştiri bence Mertcan Bahar bu sana yakışmadı olmalıydı. İşin içine cimeri karıştırmak, hashtagler oluşturmak doğru değil. Ki biliyorsunuz ben özgürlük konusunda bayağı hassas bir insanım yani artık bunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Konu özgürlüğe geldiği zaman akan sular durur. Ancak neyse ki korkulan olmadı zaten. Mertcan Bahar dün yapmış olduğu açıklamada karakola gidip ifade verdiğini ve herhangi bir şey çıkmadığını söyledi. Evet, olay aşağı yukarı bu şekilde kapanmış oldu. Ve bu konudan dolayı ilginç bir şekilde ben de linç yemişim işte, eleştiri kanalları insanlara hedef gösteriyor, masum insanlara saldırıyorlar falan filan diye. Ben bu kanalda hiçbir zaman masum bir insana saldırdığımı düşünmüyorum ki bunun örneğini bana veremezsiniz zaten. O yüzden lütfen bu konuda genelleme yapmayın, birileri üzülüyor olabilir. Ama tekrar söylüyorum, arkadaşım olduğu için de söylemiyorum bu arada. Cidden bu şekilde olduğu için söylüyorum. Uhud'un amacı hedef göstermek değildi. İstemeyerek de olsa hedef göstermiş oldu mu? Oldu. Bundan dolayı özür dilemesi gerekiyor muydu? Gerekiyordu. Ancak dediğim gibi zaten iki tarafta birbirine çok fazla üstten konuşmaya çalıştığı için canlı yayında işin sonucunda bir türlü anlaşmaya varamadılar. O yüzden de olay zaten bir hayli uzadı bence. Benim bu konu hakkındaki düşüncelerim bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.